Değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu derste içinde bilgisayar teknoloji olan güncel yakın kuramları ya da yaklaşımları, yöntemleri göreceğiz. Üç tane yaklaşımımız var. Bunlar ters yüz öğrenme, harmanlanmış öğretim, farklılaşmış öğretim. İlk defa iki bin yirmi bir yılında K P S S, Ö S Y M tarafından soruldu. Farklılaşmış öğretim soruldu. Daha sonra harmanlanmış soruldu, ters yüz öğrenme soruldu. Üçünden yanılmıyorsam dokuz tane soru geldi iki bin yirmi birden sonra. Karşımıza çıkabilir. Özellikle bak söylüyorum. Farklılaştırmış öğretim, gözüm kapalı şuraya yazıyorum. Kesinlikle soru. Nedeni şu, Maarif modelinde farklılaştırmış, farklılaştırılmış, farklılaştırılmış. Baş öğretmenlikte farklılaştırılmış, farklılaştırılmış. Uzman öğretmenlikte farklılaştırılmış, farklılaştırılmış. Yani öğrencinin çok yönlü gelişimi, bütünsel gelişimi evet ama bireysel farklılıkları dikkate alma şu anki çağdaş anlayışta Maarif modelinde önemli. Yani e, A G S'nin ilk sorusunu söyleyin deseniz ne derimse farklılaşmış öğretim derim size. A G S'nin temellere dair ilk sorusunu söyleyin. Daimicilik, esasçılık var ya, felsefi temelden, eğitim felsefelerinden soru gelecek. Farklılaşmış öğretimden de soru gelecek. Buraya dikkat edin. Şunu söyleyeyim size, Maarif modelinin içerisinde harmanlanmış eğitimden de bahsediyor. Karma eğitim diyor. Harmanlanmıştan da bahsediyor. Farklılaştırmıştan o kadar çok bahsediyor ki. Ben ters yüz öğrenmeyi de buraya dahil ettim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şöyle, ters yüz öğrenme şu. Normal eğitim, eğitim öğretim sürecini ters yüz ediyoruz. Tersine çeviriyoruz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Normalde şurası okul. Okulda biz ne yaparız? Ders çalışırız, ders yaparız, ders işleriz. Öğrenciye bilme kavrama düzeyini burada veririz. Ev içinde, şu da ev olsun, Şirinlerin evi gibi olsun. Evde de uygulama yaptırırız. Diyor ki bunu tersine çevirelim. Yani öğrencilere asenkron sistemler yardımıyla bireysel olarak çalışabileceği, etkileşime geçebileceği araç gereçler verelim. Yani bu yazılım olabilir, kitap olur, kitapçık olur, uygulamalar olur. Öğrenciye her türlü materyali, bilgiyi verelim. Yani ulaşacağı materyali verelim. Öğrenci bakın videolar, sunular, çoklu ortam araçları ki bunları anlatacağız e, materyalde. Her türlü araç gereci öğrenciye verelim. Öğrenci evde çalışsın. Yani okulun dışında bilme ve kavrama, yani yeni taksonomide hatırlama ve anlama düzeyinde çalışsın. Bir şeyleri öğrensin. Öğrendi.
Okulun dışında bunu öğrendi ya. Okula gelsin, okulda ne yapalım? Uygulama ve üstünü de okulda çalışalım. Yani çocuğa evde, okulun dışı derken sokakta çalışamayacak. Kütüphanede, evde çocuk her türlü araç gereci vereceğiz. Evde çalışacak. Konuyu hatırlama, anlama düzeyinde, alt düzeyde de olsa öğrenecek. İyi ya da kötü öğrenecek. Okula geldiğinde uygulama üstü e, etkinlikleri nerede yapacağız? Okulda yapacağız. Bu şekilde eksiği varsa tamamlayacağız. Öğrenmişse tekrar edeceğiz, pekiştireceğiz. Uygulama, çözümleme, değerlendirme, yaratma, her aşamada beceri kazandıracağız. Kısacası okulda ders, evde ödevi, evde ders hatırlama ve anlama düzeyinde, okulda uygulama, etkinlik, işte uygulama ve üstü kazanımlar elde etmek için kullanıyoruz. Ev ödevi ile sınıf içi etkinliklerin işleyişinin yer değiştirdiği, ters yüz edildiği yaklaşıma ters yüz öğrenme ya da ters yüz sınıflar diyoruz. Öğrenci burada bilgisini çalışacak, teorik olarak öğrenecek evde, okula geldiğinde uygulama üstü kazanımlar elde edecek. Harmanlanmış eğitim, karma öğrenme ya da hibrit öğrenme dediğimiz yaklaşım. Yüz yüze ile online'ın birleşmesini biz harmanlanmış diyoruz. Yani derslerin bazıları yüz yüze, senkron, canlı, derste, sınıfta, öğretmenle, arkadaşlarımızla, bazıları asenkron, eş zamansız, videoda, internet ortamında bu şekilde gerçekleşiyor. Yüz yüze eğitimle sanal eğitimin, online'ın birleştirilmesidir. Ekonomiktir, zamandan tasarruf sağlar, öğrenme ortamını daha eğlenceli hale getirebilir. Pandemi aklınıza geldi değil mi? Pandemiden sonra bile üniversitelerde bazı dersler yüz yüze, bazı dersler online. Bu şekilde yüz yüze ve online'ı birleştirdiğimizde harmanlanmış, harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. E, harmanlanmış karma öğrenme diyoruz. Karma öğrenme yöntemi diye geçiyor Maarif modelinde. Maarif modelinde ne demişiz karma yöntemi? Yüz yüze öğrenme ortamları ile elektronik ortamı, uzaktan öğrenmeyi birleştirdiğimizde kişinin kendi hızına göre, bireysel farklılığına göre yaptığı öğrenmelere biz karma öğrenme diyoruz. Burada bu yöntemde web tabanlı, tabanlı öğrenme ortamı çevrim içi online olabilir. Geleneksel yüz yüze öğrenme ortamı bir araya getirilir. İkisinin de avantajlı yönleri alınır. Teknolojinin kullanıldığı, teknolojik unsurlarla geleneksel unsurların yüz yüze Eğitimin birleştirildiği, harmanlaştığı öğrenmeye, yüz yüzeyle e-öğrenmeye biz ne diyoruz? Karma öğrenme yöntemi diyoruz. Çoğu zaman uzaktan öğrenme yoluyla maliyeti düşürür, öğrencilerin farklı öğrenmelerini sağlar. Bu görsel çok anlamlıdır. Arkadaşlar, face to face, İngilizcem yok ama yüz yüze iletişim kuruyoruz değil mi? Burada hibrit, hibrit, harmanlanmış karma öğrenme. Yüz yüze arkadaşlarımızla, öğretmenle tahtada etkileşime geçiyoruz. Ama bazen de masamızın başında, evde, bilgisayarda öğretmenimizi online şekilde dinliyoruz. İngilizcem de bayağı varmış. İşte normal sınıf ile uzaktan eğitimin, online'ın birleştirildiği, ikisinin de olumlu katkılarının aldığı, çocuğa esneklik, bireysel farklılık tanıyan modele biz ne diyoruz? Harmanlanmış karma öğrenme diyoruz. Hibrit öğrenme diyoruz. Farklılaştırılmış öğretim. Tomlinson diyor ki her öğrenciye eşit şartlar sunmak aslında adalet olmuyor. Adil olmuyoruz. Biri kısa, biri uzun, biri daha uzun. Aynı yüksekliği getir, yine adaletsiz. Bu garibanın suçu ne? O biz oluyoruz arkadaşlar. Türkiye'de biziz yani. İşte ne yapacağız? Bu garibanı adaletli bir uygulama ne yapacak? Eşit seviyeye getirecek. Herkes oradaki maçı, oyunu, sinemayı görecek. İşte öğrencilerin hazır bulunuşlukları, ilgileri, bireysel farklılıkları, öğrenme stilleri olabilir. Buna göre içeriği, süreci, ürünü değiştirme, farklılaştırma, adı üstünde farklılaştırmış öğretim. Tomlinson der ki, farklılaşmış öğretimde temel amaç tüm bireylerin yüksek performans göstermesini sağlamak, öğrencilerin güçlü yönlerini geliştirmelerini sağlamak. Yani iyi oldukları yönleri daha da maksimum düzeye çıkarmak. Bunun için hazır bulunuşlukları, ilgileri, öğrenme stilleri farklı olan öğrencilere içerik, süreç ve üründe olabildiğince farklı seçenekler sunalım. İsteyen istediğinde öğrensin. Bu şekilde daha iyi öğrenmeler olur. Uygulamaya başlarken önce, önce öğrencilerin ön bilgilerini yoklayalım. Onların hazır bulunuşunu tespit edelim. İlgileri ne yönde onu tespit edelim. Öğrenme stillerini bilelim. Buna göre o bireysel farklılıkları belirledikten sonra içeriği, süreci ve ürünü olabildiğince çeşitlendirelim. Temel mantığımız bu. İlkeleri neler? Esneklik, sabit bir program yok. Bireysel farklılıklara saygı. Zaten bunun üzerine her şeyi çeşitlendiriyoruz. Değişime açıklık, bireysel ve grup beklentisinde beklentileri dengesi. Bazen bireysel, bazen grup çalışması yapacağız. Her öğrenci kendi hızında ilerleyecek. Bazısı iyi, daha iyi gidecek, bazısı yavaş, Öğrenemiyor, daha geç algılıyor, daha yavaş ilerleyecek. Sürekli geliştirici değerlendirme yapacağız. Yani not vereceğiz. Evet, ama amacımız formatif, biçimlendirmeye dayalı değerlendirme yapıp eksikleri görüp gidermek. Şimdi bu sayfayı görelim. Şura önemli. Bakın, Maarif modelinde de geçiyor. Öğretmen, öğretmen, öğrencilerin hazır bulunuşluğunu, ilgilerini, öğrenme stillerini, profillerini dikkate alarak müfredattaki, müfredat yani içerikteki konu kısmını, süreç uygulama kısmını, sonuç ürün kısmını olabildiğince farklılaştıracak ki farklılaştırılmış öğretim olsun. Burada şöyle anlatacağız. Esneklik her sınıf için en önemli özelliktir. Her sınıfta matbu, standart, kalıp bir programımız yok. Kalıp bir yol haritamız yok. Bazı diyor hocam bana bir plan hazırla. Ya planı ben hazırlayamam. Hazırlayana da karşıyım. Sen kendi planını, ben sana nelere dikkat edeceğini söylerim. Sen kendi planını kendine göre, öğrenme stiline, evindeki durumuna, çalışıp çalışmadığına, evli olup çoluk, çoluk çocuğun var yok, ona göre herkesin planı programı ayrı olmalı. Tamam, kişi biri sabah çalışır, biri akşam çalışır. Biri e, örnek veriyorum çok konu ağırlıklı gider, biri birazcık daha sorudan gider. Birisi yazarak çalışır, biri okuyarak, çizerek çalışır ya da not alır almaz. İşte bu sınıfta aynı yol haritasını takip etmiyoruz. Farklılaştırmada esnek gruplama yöntemi kullanılır. Her açıdan esneklik var. Bireysel de çalışabilir, grupla da çalışabilir. İşte kaynaklar, içerik, süreç hepsi farklılaşabilir. Burada öğrencilerin ihtiyaçları, farklı becerileri, hazır bulunuşlukları, ilgilerine, tercihlerine göre öğrencilere farklı şekillerde gruplama yapılabilir. Burada her öğrencinin öğrenmeyi aynı düzeyde gerçekleştirmediği kabul edilir. Yani bireysel farklılığı zaten kabul ediyoruz. Onun üzerine kurulmuş bir yaklaşım. Öğretmen her öğrencinin kendi ilerlemesini desteklemek için daha fazla sorumluluk almasına yardımcı olur. Bunun için de o karar mekanizmasına öğrenciyi katar ama özgüven kazandırarak katar. Öğrencinin bireysel farklılığını önemseyerek katar. Öğrenciler kendilerine özgü öğrenme yollarında ilerlerken gruba ait olduklarını da bilirler. Yani bazen bazen Bireysel de çalışabilirler, grupta grup çalışması da yapabilirler. Bakın şu ifade anlamlıdır. Hedef her öğrenci için aynı özel bir plan yapmak değildir burada. Yani şöyle, biz farklılaştırmanın amaçları arasında kişilere odaklanma vardır. Bireysel farklılık vardır. Evet, mantığı odur. Ama illa bireye odaklanacağız, herkes bireysel kendi başına ayrı free takılacak diyemeyiz. Farklılaşmış öğretimde tüm öğrencilerle bazen bireysel çalışırız. Bazen ikili ya da üçlü, dörderli grup çalışmaları yaparız. Orada esnek bir anlayış vardır. İlla adı üstüne birey, birey, birey böyle değil. Yani grup çalışmaları da yapılır. Unutmayın bunu, önemli. Farklılaştırılmış öğretimde ölçme, değerlendirme sürekli tanısal olarak yapılır ve biçimlendirici değerlendirme vardır. Formatif değerlendirme vardır. Öğrencilere katma değer, artı katacak, eksiklerini görüp giderecekleri bir ölçme değerlendirme anlayışı vardır. Öğrenme yaşantılarında öğrencilerin ilgi alanları, öğrenme profilleri önemlidir. Öğrencilere çeşitli öğrenme yaşantıları sunulur. Her şeyi çeşitlendireceğiz. Bir örnek vereceğim size. Şimdi bakın, öğrenme çıktımız yani hedef. İçeriğimiz, içerik çerçevesi, öğrenme öğretme yaşantıları yani süreç ve öğrenme kanıtları yani sonuç, ürün. Ben şöyle anlatıyorum burayı. Diyorum ki farklılaşmış öğretimde değerli hocam, şu bireysel farklılık var mı? Var. Şunların hepsi ayrı birey. Hepsi değerli. Hepsi önemli. Şunları önemseyeceğiz. Peki bunu kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Bismillah. Tamam. Hedefe ulaşmak istiyor muyuz öğrenme çıktılarına? İstiyoruz. O halde bireysel farklılığı da kabul ettik mi? Ettik. İçeriği yani içerik çerçevesini olabildiğince çeşitlendir. Yazı olsun, görseller olsun, bilgi haritaları olsun, uygulamalar olsun, e, ne diyelim ders defterleri olsun, yazıp çizeceği her türlü içeriği, animasyonları olsun. Bu şekilde içeriği, materyaller olsun, içeriği farklılaştır. Süreç, süreci yani öğrenme, öğretme yaşantılarını da farklılaştır. Beyin fırtınası, istasyon, altı şapka, soru cevap, drama, rol oynama, işte ters yüz öğrenme, harmanlanmış eğitim, her şeyi yapabilirsin. Çeşitlendir burayı ki her birey farklı zaten, her biri ayrı.
Üçüncüsü, ürünü de farklılaştır. Olabildiğince öğrenme kanıtlarını çeşitlendir. Bir öğrenci nasıl öğren, nasıl sınavda başarılı? Çoktan seçmeli de. Bir öğrenci yazılıda daha başarılı. Bir öğrenci performans sınavında, birisi projede daha başarılı, birisi uygulamada daha başarılı. İşte biz ne yapalım? Hedefe ulaşmak istiyorsak, öğrenme çıktılarına ulaşmak istiyorsak içeriği farklılaştıralım. Süreci farklılaştıralım, ürünü farklılaştıralım. Böyle yaparsak her bireye hitap etmiş oluruz. Ha illa tek tek olacak değil, grup çalışmaları da yapılabilir. Maarif modelinde farklılaşmış öğretim ikiye ayrılır. Orada daha detaylı anlattım ama burada da özünü vereceğim. Zenginleştirme ve destekleme. Arkadaşlar, zenginleştirme, destekleme. Sen zaten zenginsin, iyisin. O zenginliğine bir kat daha katıyorum. Zenginler daha da zengin oluyor. Doğru mu? Doğru. Bir örnek vereceğim size. Desteklemede ben gidemiyorum, yapamıyorum. Sen bana kol kanat geriyorsun. Bana destek oluyorsun. Doğru mu? Doğru. Şöyle bir örnek vermiştim Maarif modelinde anlatırken. Ben bak sağlıklıyım. Hiçbir sıkıntım yok. Durumum da iyi. Ayağımda güzel bir ayakkabı var. Zenginleştirmede ne yapıyorsun bana? O iyi olan ayakkabıyı daha da iyisini bana veriyorsun. Beni zenginleş, daha iyi hale getiriyorsun. Ama desteklemede benim ayağımın tendonu kopmuş, yürüyemiyorum, sakatlanmışım, ayakta duramıyorum, sekiyorum. Sen geliyorsun, kolumun altına giriyorsun, bana destek oluyorsun. Yani zenginleştirme daha çok, daha çok diyorum, iyi öğrenciye yapılır. Destekleme daha çok kime? Zayıf öğrenciye yapılır. Tamam. Eğitim alanında bireysel farklılıkları merkeze alarak her öğrencinin özgün ihtiyaçlarını ve hedeflerini dikkate alıp üst düzey gelişmesini hedefliyoruz. E, o halde bu öğrenciler eşit değilse biz bunlara farklı şeyler sunmalıyız. Ama bunu yaparken de zenginleştirme ve destekleme diye iki uygulamamız var. Her öğrencinin adil ve eşit şartlarda akademik başarısını, bireysel gelişimini sağlayacağız, teşvik edeceğiz. İşte onu nasıl yapıyoruz? Zenginleştirme de akranlarına göre daha ileri düzeyde olan öğrenciler için tasarlanmış bir stratejidir.
Bu stratejide programın ötesinde genişletilmiş derinlemesine öğrenme fırsatları vardır. Yani düşünün, bir konu var, onu anlatıyorsunuz, çocuk anladı fen lisesi ayarında, ona ilave sorular, etkinlikler, en ince detay, en üst düzey bilgiyi veriyorsunuz. Öğrencilerin bilgi ve becerilerini mümkün olan en üst düzeyde geliştiriyorsunuz. İleri düzeyde kavramları, karmaşık bilgileri, düşünce yapılarını öğrenci keşfediyor. Öğrenme, bak öğrenmeyi zenginleştirmede kullanılan ortam ve uygulamalar nelermiş? Öğrencilerin dikkatini çekme, bilgileri kalıcı hale getirme, birden fazla duyu, duyu organına hitap etme. Yani konuya dair en detay, en üst düzey, en karmaşık bilgileri vererek çocuk zaten iyi, onun iyi halini daha da iyileştiriyoruz, zenginleştiriyoruz onu. Destekleme ise öğrenme sürecinde daha fazla zamana ve tekrara ihtiyaç duyan öğrenciler için içeriği, süreci, ürünü, öğrenme ortamındaki uyarlamaları kapsar. Yani konular daha basit, daha e, açık, daha anlaşılır olacak. Ha burada şunu söylüyor. Bakın bu durum öğrencilerin becerilerinin düşük olduğu anlamına gelmeyebilir. Bazı öğrenciler daha derinlemesine düşünür, daha problem çözme yetenekleri olabilir ama genel olarak konuşuyoruz. Destekleme daha fazla zamana, tekrara ihtiyaç duyan, daha ağır çalışan, daha ağır öğrenen, yavaş öğrenen öğrenciler için yapılır. Ve öğrenciler kendi hızlarında ilerleyebilme, gereken zamanı alma, gereken desteği almak için onlara destekleme imkanı verilir. Yani daha çok zaman veriyoruz, daha yavaş ilerliyorlar, daha çok tekrar yapıyorlar. Bu şekilde gidiyorlar. Öğretmenlerin rolü bu öğrencilerin güçlü yönlerini ortaya çıkarmak, onların özgüvenlerini inşa etmek. Şimdi dedik ki değerli dostlar, zenginleştirme iyi öğrencilere o iyi hallerini daha da artı hallerini daha da güçlendirmek için yapılır. Daha karmaşık, daha zor, daha komplike problemler, sorular, etkinlikler yaptırırız. Çocuk çok iyi olur fen lisesi ayarı. Desteklemede ise çocuk daha zayıf, alt düzeyde, ona daha çok zaman, daha çok tekrar imkanı veriyoruz. O, o eksiğini gidermeye çalışıyor. E zayıf öğrencinin özgüveni düşük müdür? Düşüktür. İşte onun o e, bireysel farklılığına göre daha yavaş, daha ağır, daha ne diyelim düşük tempoda çalışmasını, daha basitten karmaşaya doğru gitmesini sağlayarak Öğrencilere özgüven kazandırmaya çalışacağız. Farklılaşmış öğretimde nedir? Destekleme ve zenginleştirme diye ikiye ayırıyoruz bunu. Şimdi şöyle dedik bu derste. Dedik ki üç tane yaklaşımdan bahsedeceğiz. Birincisi ters yüz öğrenme. Ters yüz öğrenme, okulda ders, evde ödevi tersine çevirdik. Evde materyali veriyoruz. Çocuk hatırlama ve anlama düzeyinde çalışıyor. Uygulama ve üstünü okulda yapıyor. Ters çevirdik uygulamayı. Klasik geleneksel anlayışı ters çevirdik. Harmanlanmış eğitim, yüz yüze ile online'ı bir arada kullanıyorsak, karıştırıyorsak karma, hibrit, harmanlanmış öğrenme diyoruz. Yani yüz yüze eğitim ortamı var, elektronik ortamlar var. Bu ikisini birleştirme, normal sınıfla uzaktan eğitimi birleştirme, harmanlanmış karma eğitim. Farklılaşmış öğretim, maarif modelinin en temel yaklaşımlarından bir tanesidir. Adım kadar eminim soru olarak gelecektir. Eşit şartlar sunmayacağız, adaletli olacağız, bireysel farklılıkları dikkate alacağız. Bunun için olabildiğince öğrencilerin ilgisini, hazır bulunuşluğunu, ihtiyaçlarını, gelişim özelliklerini, yani bireysel o öğrenme profilini dikkate alarak içeriği, süreci, ürünü olabildiğince çeşitlendireceğiz. Zenginleştirme iyi öğrenciyi daha da iyi hale getirir. Daha karmaşık, daha zor etkinlikler yaptırırız. Destekleme zayıf öğrenciye özgüven kazandırmak için daha çok zaman veririz. Daha yavaş, daha çok tekrar edeceği ortamlar sağlarız. Bugünkü bu ders çok önemlidir. Unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Notları hep söylüyorum. Instagram arkadaşlar, videolara yorum yaparsanız, en azından beğenme butun, butonuna basarsanız, olumlu ya da olumsuz görüş yazarsanız mutlu olurum. Amacımız burayı daha iyi hale getirmek, başarınıza katkı sağlamak. Bunu yaparsanız videolarımız galiba daha yukarıda görünüyormuş. E daha yukarıda görünsün. Bir yayın evimiz, bir bilmem neyimiz, oyumuz, buyumuz arkamızda yok. Dolayısıyla arkamızda sizin desteğiniz var. Şükürler olsun yüz elli beş bin kişi olduk. E, bu büyük bir rakam. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki hedefe beraber yürüyoruz, yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.